Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle şu an <laughs> görmüş olduğunuz iki kuşumuz, erkek olan sarı kuşumuz, diğeri ise dişi kuşumuz. Dişi olan kuşa yakınlaştığım ya da dokunduğum zaman erkek kuş sinirlenerek kanatlarını çırpıyor. Hatta eğer elinden gelse bile dahi ısıracak ama evcil olduğundan dolayı ısırmıyor. Onun sosyal bir deneyini yapmak istedim sizinle. Şimdi arkadaşlar bakın, kanatlarını çırpacak sinirden dolayı. Bakın gördüyseniz arkadaşlar. Bakın. Hatta bakın beni dövmeye çalışıyor. Parmağımı ısırmaya çalışıyor. Çok kıskanç bir kuş. Bakın arkadaşlar. Gördüyseniz ısırmaya çalışıyor. Bakın. Dokunmamam için. Bakın. Dişi kuşa yaklaştırdığım zaman o da kanatlarını çırpıp bana vurmaya çalışıyor. Bayağı bir asabi ve sinirli bir kuş. Bakın arkadaşlar, sarı kuşu dikkat edin. Sarı kuşu erkek olan Isırıyor aslında arkadaşlar. Ona yakınlaşıyorum diye beni dövmeye çalışıyor. Bakın. Özellikle arkadaşlar bizim bu sarı kuşumuz, gerçi ismi Limon da yavruları olduğu zaman hiçbir zaman kafese bile de yaklaşamazsın. Çünkü dehşet bir şekilde ısırıyor. Parmağına yapışıyor ve bir daha da bırakmıyor. O derece. Bakın eşini bile dahi kıskanması çok farklı. Kanat çırpışından. Bakın gördüyseniz şu anda da eşini dövüyor. Şimdi arkadaşlar diğer kuşlarımızı gösterelim. <clears throat> Daha sonra Bunlarda pek şu an için öyle bir şey yok, agresiflik yok, aşırı bir kıskançlık yok ama diğerlerinde bayağı bir kıskançlar. Hatta neredeyse ısırma ve dövme derecesine kadar gelebiliyor. Sadece dişi kuşa dokunman ya da yaklaşman bile dahi yetiyor. O derece sinirli bir kuş. Yine iki erkek kavga etmeye başladı. Baba ve oğul kavgası.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.